Merhaba, Kuruçay Göleti'ndeyim. Böyle bir pazar gezmesine çıktım. Hem bu gezmeye çıkmışken hem de okuduğum bir e, tez var. O tezden biraz size bahsedeyim istiyorum. E, çalıştığım da bir konu üzerinde. Şu hep merak ediliyor. İnsanlar şunu soruyorlar. Diyorlar ki e, birisi öldüğünde onun yedisi, kırkı, elli ikisi yapılmalı mıdır? E, neden yapılıyor? Ne zamandan beri yapılıyor? Yapılırsa ne olur? E, nasıl yapılmalıdır? Neler yapılmalıdır gibi pek çok soruyla karşılaştım. Bu sorulara cevap olmak üzere hem bu makaleleri okudum, hem tezleri okudum, hem de geçmişe dair kısa bir bilgi vereyim istiyorum. Şu konu, birisi ölüyor, onun yedisinde bir şey yapılıyor, kırkında bir şey yapılıyor, elli ikisinde bir şey yapılıyor, sene-i devriyesinde bir şey yapılıyor ve mevlitler okutuluyor. Bunun kaynağı nedir? Bunun üzerine biraz konuşalım istiyorum. Şimdi Diyanet'e sorulmuş elbette bu soru ve Diyanet'in mesela Din İşleri Yüksek Kurulu bununla ilgili bir fetva vermiş. Fetva çok basit ve açık. Aynen şöyle diyor. Ölen bir Müslümanın usulüne göre yıkanıp kefenlenmesi ve cenaze namazının kılınarak defnedilmesi farzdır demiş. Bu da Kasani'den alınmış. Bunun dışında yapılması gereken yedinci, kırkıncı ve elli ikinci gün merasimi veya duası gibi zaman ve şekle bağlanmış bir görev yoktur. Bununla hiçbir e, dini dayanağı da bulunmamaktadır bu işlemlerin. Bu itibarla söz konusu günlerde ölüye yönelik merasimler düzenlenmesi bid'attir demiş ve her bid'at de delalettir. Yani yoldan sapmaktır e, ve onun sonucu da cehennemdir elbette. Diyanet böyle bir fetva vermiş. Ben böyle söylemiyorum kesinlikle. Yani ben fetva kurumu değilim ve bunu yaparsanız cehenneme gidersiniz gibi bir şey söylemiyorum. Ancak sevabı ölen kimsenin ruhuna bağışlanmak üzere her zaman hayır ve hasenat yapılabileceği gibi çeşitli vesilelerle dua edilebilir de denilmiş. Bu kısmına katılmıyorum. Elbette çeşitli vesilelerle dua yapılabilir. Fakat e, onun, ölenin hayrına, ölene fayda olabilecek şeyler yapmak konusunda benim sıkıntılarım var. Yani bunu izah ederim. Bir de şuraya videolar bırakıyorum. Oradan bakarsınız ölenler için Kur'an okumalı mıyız, hayır hasenat yapmalı mıyız şeklinde. Bilmiyorum, benim bir kafa karışıklığım var. Belki sizin de vardır. Oraya bakarsınız. Aşağıda videoları bıraktım ben. Şimdi bu nerede yapılıyor? Köylerde yapılıyor değil mi? Şehirlerde de yapılıyor. Yedisi olduğunda bir merasim yapılıyor. Merasim diyorum ben ona. İşte mevlid şeklinde biz onu söylüyoruz ya da başka evde toplanıp Kur'an okumalar vesaire gibi şeyler yapılıyor. Neden yedisinde? Onu da birazdan söyleyeceğim. Eski Türk adetlerine göre. Sonrasında mezarlıklarda yapılıyor, şehirlerde yapılıyor, camide yapılıyor. Bunun gibi pek çok mekanda yapıldığını söyleyebiliriz. Kim yapıyor bunu?
Elbette Müslümanlar yapıyor. Bazısı şunu söylemişler, Hristiyanlardan aldık böyle bir şeyi, onlardan dolayı biz yapıyoruz diye. Bir tanesi demiş şamanlardan aldık da yapıyoruz. Bakalım onların da detaylarına bakacağız. Ee, şu konu var. Yani bu konunun hani yedisi, kırkı, elli ikisi falan gibi şeyler de ilginçtir. Tasavvufçular bile e, Diyanetle hemfikir. Onlar da böyle bir şeyin olmadığını söylüyorlar. Ve garip. Peki nasıl yapılıyor? Şöyle, bazen mevlid okuma şeklinde oluyor. Bazen şiirler okunuyor, bazen şarkılar, şarkı dediğim ilahi yani. E, ve Kur'an okunuyor, e, vaaz veriliyor. Bu tür şeyler yapılıyor camilerde veya mezarlıkta ya da açık alanda ya da evlerde, geniş salonlarda yapılıyor bunlar. Sonrasında da yemek ikramı oluyor. Yemek dağıtıyorlar insanlara. Ziyafet, şölen dersem biraz tuhaf karşılarsınız biliyorum. Ama aslı öyledir. Yani bir şölen havasında geçer ve ziyafet verilir. Ee, Türklerde mesela cenaze töreninde aş verme geleneği var. Yov dedikleri, yok dedikleri, yuk dedikleri bir şey. Yoklamak dedikleri de o. Yani cenaze yemeği vermek şeklinde bir şölen havasında geçiyor. Kaynağına bakacağız. Neden yapıyorlar, niçin yapıyorlar konusunu da bir görelim. Ondan sonra e, kaynaklarına bakacağız. Yani eskiden nasılmış bu, nereden gelmiş ona da bakalım. Şimdi neden yaptıklarına gelince e, bunu yaparken insanların amacının ne olduğunu sorguluyorsunuz, öyle değil mi? E, bir tanesi şu, e, el alem ne der? Yani biz işte bunu babamız için, annemiz için, teyzemiz için, dedemiz için yapmazsak el alem ne der? Herkes yapıyor, öyleyse ben de yapmalıyım. Ben bugünkü anlayışın çoğunu buraya bağlıyorum. İnsanların yapma sebebi bu. Şu da olabilir mi peki? E, cennette daha yüksek makamlar kazandırmak için yapıyor olabilir mi insanlar? Evet, bunun için de yapıyorlar. Cehennemden kurtarmak, azabını hafifletmek için yapıyorlar mı? Evet, bunun için de yapıyorlar. Peki faydası var mı? Siz karar verin. Ee, sonrasında bakın bir anma töreni mi bu? Evet, bir anma töreni de olabilir. Bu yönüyle evet gayet mantıklı diye düşünüyor olabilirsiniz. Bazıları şey diyor, ölüye sevap kazandırmak için yapılıyor diye söylüyorlar. Bunu o zaman her zaman yapabilirsiniz. yedisini, kırkısını, kırkını veya elli ikisini beklemek zorunda değilsiniz eğer böyle bir anlayışınız varsa. Ee, ölüye sevabı ulaşacak ameller var mıdır? Ölmeden yapın daha garanti diye ben bir not almıştım. Ölüye sevabı ulaşacak ameller konusunu yine aşağıda bıraktığım videolardan inceleyebilir. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz kaynaklarıyla beraber. Bunu geçiyorum. Ee, bu sebeplerle yapıyor insanlar. Bunu söylemiş olayım sadece. Şimdi psikolojinizi rahatlatmak için yapıyorsanız yapın tabii. Bir anma törenine dönüştürün. Onun için bir şeyler okuyun falan filan. Fakat bunun İslam diniyle bir bağlantısının olmadığını Allah'tan gelen bir emir, bir e, tavsiye olmadığını, Resulullah'tan gelen bir emir, bir tavsiye olmadığını, yedi, elli, kırk falan gibi rakamların herhangi bir e, kaynağı bulunmadığını da bilin istiyorum. Ya bu, bu çok önemli. Fakat psikolojinizi rahatlatacaksanız mesela şölenler yapabilirsiniz, ziyafetler yapabilirsiniz. Ee, gerçi eski Türklerde hani bu bir şölen havasında geçiyormuş, ziyafet çekiliyormuş. Bizde biraz da şey var, ee, çorba, pilav üstü et gibi geçiyor. Ee, hayır, eleştirdiğim ya da daha büyük bir beklentim olduğu için söylemiyorum. Kıyas olsun diye söylüyorum. Ee, böyle yapalım. Şimdi ne zaman sorusuna geçtiğimizde beş N bir K'ya göre ben bu konuyu işlemeye çalışıyorum. Ee, şu, ne zaman yapılıyor? Öldükten sonra yapılıyor insanlar. İşte yedisinde, kırkında ve elli ikisinde ve yıl dönümlerinde yapılıyor genelde. Ee, ne zamandan beri yapıldığına gelince, biz bunu Hristiyanlardan mı aldık, eski atalarımızdan mı aldık, eski Türklerden mi kalma diye sorarsanız Hristiyanlardan aldığımızı düşünmüyorum. Delillerine ulaşamadım diyeyim en azından ama eski atalarımızdan, eski Türklerden aldığımızı söyleyebilirim. Şamanizmin de etkisi var, eski inançlarımızın da etkisi var. Onlar İslam'ın getirdiği unsurlarla karışıp bugünkü halini almış görünüyor. Bununla ilgili size bir makale de tavsiye edeceğim, bir tez de tavsiye edeceğim. Onun da linkini yine aşağıya bırakacağım. Merak edenler çok daha detaylı biçimde oradan okuyabilirler ki okuyun, tavsiye ederim. Çok uzun sürmüyor okumak, kırk beş dakikanızı falan alır. Bu da herhalde ömrünüzden ömür çalmaz diye düşünüyorum. Ee, şimdi şöyle bir şey var. yedi günde terk ediyormuş ruhlar bedeni. Gerçi ruh var mıdır yok mudur konusu da epey tartışmalı bir konu. O konuyla ilgili merak ettiğiniz varsa yine o da videolarda var. Aşağıda bırakıyorum yine onu. Ruhun varlığına dair merak ettiklerinizi orada cevapladım ve daha başka yerlerden de elbette bakabilirsiniz. Ruh yedi günde terk ediyormuş. Eski inançlarımız bunlar bizim. Ee, bazıları diyor ki ruh kırk günde terk eder. İşte onu rahatlatmak, kolayca terk edebilmesini sağlamak için yedinci gününde şunu yapıyoruz diye. Peki elli ikinci gün ne? elli ikinci günde bazıları bunu şöyle söylemişler. İşte yedi haftadır, kırk şöyle bir şeydir, elli iki de yılın haftalarıdır gibi söylemiş. Bilmiyorum ama sallıyormuş gibi geliyor bana. elli ikisi de şu, ölünün burnu, bu burnu elli ikinci günde düşüyormuş. Çürüyor ya beden hani. O günde işte biz onu rahatlatmak için bir şeyler yapıyormuşuz diye söylüyorlar. Kaynaklarını, hani geliş yerlerini bilin diye söylüyorum. yedi sayısı, kırk sayısı pek çok dinde, geçmiş inanışlarda var olan bir şey zaten. Bunun üzerine de bunlar ilave edilmiş ve bu inançlarla beraber karma olarak bugüne kadar gelmiş diyebiliriz. Peki ölülerimizi anmayalım mı? Elbette analım, fakat e, en azından hurafelerden, batıl inançlardan ve şirkten arındırılmış bir şekilde bunu doğru biçimde yapabiliriz.
En azından bunu yapabiliriz diye düşünüyorum. E, camilerde yapılıyor mesela. E, önce şiir okunuyor. Süleyman Çelebi'nin e, içinde şirk barındıran sözleriyle harmanlanmış şiirleri şarkı formunda okunuyor. Sonra işte dini içerikli şarkılar okunuyor. Sonra bir miktar Kur'an okunuyor. Sonra vaaz eden olursa vaaz ediyor. Sonrasında da lokum, çikolata, ekmek, pide, yemek gibi şeyler ikram ediliyor. Allah kabul etsin demekten başka benim yapabileceğim bir şey yok. Ben sadece kaynaklarını sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Ee, bakın şöyle bir şey var. Eski Türklerde, İslamiyet'ten önceki dönemdeki Türklerde yok diye bir şey veya yug. Bu cenaze için Kaşgarlı Mahmut'ta yer alıyor Divan-ı Lügat Türk'te. Ölü gömüldükten sonra verilen yemek anlamındaymış bu yog. Y O G, yug ya da Y U G şeklinde. Üç gün içinde veriliyormuş. Sonrasında diğer zamanlarda da bu yapılmış. Ölü için yemek vermek anlamına geliyor. Yoklamak da, yoklamak şeklinde söylenebilir. Bu kelimenin temelinde de yemek verme geleneği bulunuyormuş. Cenaze törenlerinin genel adı olarak da kullanıldığı biliniyor. Yok ve yoklamak ya da yuklamak. İşte böyle yemek verme geleneği ta o günlerden bugünlere gelen bir uygulama. Şimdi bunu yapalım mı, yapmayalım mı? E, yaparsak ne olur gibi sorular da eminim kafanızda canlanıyordur. E, atalarınızı anmanız elbette güzel bir şey. Onları hayırla yad etmeniz, onlar için dua etmeniz güzel bir şey. Fakat şu çok önemli değil mi? E, bu anma törenlerinin içine şirk karıştırmak ne kadar kötü bir şey. Bunların içine hurafe ve batıl inanışlar karıştırmak ve bunu gelenek olarak devam ettirmek ne kadar kötü bir şey. Ve bunun İslam ile, yani İslam diniyle alakası varmış gibi göstermek ne kadar kötü bir şey. Bir de bu tarafını düşünün istiyorum. Bununla ilgili, yani bütün bu konuştuklarımızla ilgili ruhun varlığı, sonrasında ölülerimize Kur'an okunup okunmayacağı, ölülerimizle ilgili yapabileceklerimiz sevaplar gibi konularla ilgili aşağıya bilgileri bırakacağım. Ve e, o önemli makaleyi de aşağıya bırakacağım. Merak edenler oradan detaylarıyla bakabilirler. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle güzel bir bahar havasında bir ağacın üstünde, altından akan derede benim için de güzel bir vakit geçmiş oldu.